Gizem, ya benim bu küçük kağıtlar vardı. Hani e, üzerine böyle şeyleri not aldığım, ders programımı, toplantıları not aldığım bir program vardı. Onu gördün mü ya? Ya bulamıyorum. Nereye koydum ki ben onları? Böyle dört beş tane kağıt vardı. Allah Allah. Nereye gitti acaba onlar ya? Gece almış olmasın. Bir yere koymuş mudur? Atmıştır o yine bir şeylerin arkasına ya. Kediler falan böyle parçalamış olabilir. Pascal geçen gün bir kağıtla oynuyordu. O olmuş olmasın o. Ha? Vallahi yok, bulamıyorum ya. Öf, delireceğim. Bir şey yapmam lazım. Nereye kaydettim ki ben onları? Daha önce bir yere kaydettim mi acaba? Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok güzel bir zaman çizelgesi programı incelemek istiyorum. Bu program gerçekten benim hayatımı çok olumlu yönde etkiledi. Bütün işlerimi çok rahat yapmaya başladım. Daha önce bilirsiniz öğretmen ve öğrenciler için ders programları bir çıktı alınırdı. Ondan sonra onları küçük küçük yapmaya çalışıyorduk ve cebimize koymaya çalışıyorduk. Oraya buraya koyuyorduk, kayboluyordu. Değişiklikler oluyordu, siliyorduk, tekrar yapıyorduk, tekrar çıktı almak zorunda kalıyorduk. Bir sürü bir sürü bir sürü aman çok sıkıcıydı. Ta ki bu programı keşfedene kadar. Bu program benim cep telefonumda, tabletimde, bilgisayarımda, hatta Apple Watch'ımda bile kullanılabilir bir şekilde duruyor. Ben bir yerde bir değişiklik yaptığımda otomatik olarak bütün hepsinde bu değişiklik sağlanmış oluyor. Böylece cep telefonumdan, bilgisayarımdan, tabletimden ya da saatimden bakabileceğim bir zaman çizelgesine sahip olmuş oluyorum. Ve en güzel taraflarından birisi de benim ayarladığım sürede ders başlamadan ya da o görevin başlamadan bana haber vermesi. Bu sayede ne derslerinize ne görevlerinize hiçbir zaman geç kalmıyorsunuz. Toplantılara geç kalma sorunu kalkıyor ortadan ve ben gerçekten bu işten çok memnun oluyorum. Aynı şekilde öğrencilerime de bunu önerdim ve öğrencilerim de sıklıkla bu programı kullanıyorlar. Onlar da bilgisayarlarında, telefonlarında ya da tabletlerinde bu programı çok rahat bir şekilde kullanıp hayatlarını organize edebiliyorlar. Şimdi gelin isterseniz bu programa biraz yakından göz atalım. İlk önce size iPad'de olan kısmını göstermek istiyorum. Burada benim iPad'imde ana ekran kısmında sol üst köşede bir widget olarak koydum kendisini. Açtığımda gördüğünüz gibi bütün derslerimi, bütün toplantılarımı ya da bütün eğitimlerimi burada rahatlıkla görebiliyorum.
Herhangi birisinin üstüne tıkladığımda bu dersle ilgili bir görev varsa görev ekleyebiliyorum ya da ekle kısmından bu dersle ilgili herhangi bir belge buraya ekleyebiliyorum. Bunun yanında herhangi bir şekilde ders ayarlamakta ya da bir toplantı ayarlamakta çok kolay. Örnek olarak sizinle birlikte bir tane burada uygulayalım. Artıya tıklıyorum. Başlık olarak toplantı yazıyorum. Gününü örneğin pazar günü yapalım ve zamanında saat on beş kırk beş yapalım. Bitiş saati de on altı kırk beş olsun ve bilgi olarak da Apple toplantısı yazalım. Renk seçebilirsiniz. İstediğiniz gibi renkleri organize edebilme şansınız var. Örneğin ben toplantılarımı yeşil renkte yapıyorum. Derslerimi kırmızı renkte yapıyorum. Diğer eğitimlerimi de mavi renkte yapıyorum. Bu bir toplantı olduğu için buna yeşil rengi vereyim. Bunu kaydettiğim zaman bakın burada pazar gününde saat on beş kırk beş on altı kırk beş arasında Apple toplantısı olduğunu bana gösteriyor. Peki bu benim bilgisayarıma ya da saatime gelmiş midir acaba? Bir hadi kontrol edelim, bilgisayara geçelim. Evet, bilgisayar kısmına geldiğim zaman da bilgisayarımda timetable nerede onu görmek için hemen şu kısma bakıyorum. Bakın timetable'ım benim burada duruyor. Timetable'ımı açtığım zaman biraz önce oluşturduğum toplantı buraya da geldi. Gördüğünüz gibi Apple toplantısı olarak buraya geldi. Peki ben saatimden bunu görebiliyor muyum? Evet, saatimden de şu anda bastığımda burada toplantılarımı çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Peki bilgisayarımda ben bunları nasıl düzenleyebilirim? Aynı şekilde artıya tıklayarak bir eğitim planlayalım. Bu eğitimimizin ismi Google araçları olsun. Bu eğitimimiz pazartesi günü saat on iki sıfır sıfırda olsun. Bu bir eğitim olduğu için ben bunun rengini hemen buradan mavi yapabilirim. Kaydet dediğim zaman gördüğünüz gibi eğitim burada yer alacaktır. İnanılmaz derecede keyifli, size haber vermesi çok güzel, organize edebilmeniz çok güzel. Silip baştan yazma şansınız da var. Birçok şekilde kullanabilirsiniz bu programı. Benim hayatımı inanılmaz derecede kolaylaştırıyor. Biraz karıştırırsanız bu programı iki üç haftalık da programlar ekleyebiliyorsunuz. O özellikleri de var. Bu programı nereden indirebileceğinizle ilgili linkleri aşağıya bırakacağım. Eğer bu seriyi sevdiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı sakın unutmayın. Eğitimde kullandığım bu ve bunun gibi birçok uygulamayı sizinle bu seride paylaşmayı düşünüyorum. Peki sizin benden istediğiniz bir program var mı? İncelememi özellikle istediğiniz bir program varsa lütfen aşağıya yorum bırakmaktan çekinmeyin. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın.